Of of çok dağılmış. Bir sürü işim var.
Ne işin var? Ne işin var? Ne oldu? Sen gene niye ofluyorsun?
Anne, Barbie'leri dizdim.
Hı? Çok güzel olmuş.
Barbie'lerimin evi çok kirlenmiş. Ben de orayı topluyorum.
Aa. Ay eline sağlık ama toplamadan önce süpürmen ve silmen gerekiyor biliyorsun değil mi?
Barbie evinde ne güzel oynayacağım.
Ay ben de yanında olabilir miyim? Beraber oynayalım mı?
Evet sen. Evet birlikte oynayalım. Senin işlerin bittiyse demek ki.
Bitti bitti, hadi birlikte oynayalım. Ne yapıyorsun şimdi?
Siliyorum.
Ama önce süpürmen gerekiyor.
He.
Önce süpürülecek, sonra silinecek akıllım. O Barbie'leri dizmişsin oraya. Ne kadar güzel olmuş. Şu küçük bebeğini gösterir misin anneciğim? Şu küçük Barbie'nin bebeğini. Ay Allah'ım Allah'ım. Dur bu çok küçük. Bunun kıyafeti yok. Ne yapacağız ya?
Ne yapacağım?
Ne yapacağız arkadaşlar? Bunun kıyafeti yok. Bu küçük bebeğe kıyafet dikelim mi? Nasıl bir şey dikebiliriz? Küçücük de neyden dikeceğiz buna? Bize lütfen yorum yapın, fikir verin bize. Ay Barbie evinin süpürgesi değil mi o?
Evet.
Lola'nın Barbie evinin süpürgesi arkadaşlar. Bu süpürgeyi Barbie evinde kullanıyoruz biz. Normalde Duru odasını süpürürken hangi süpürgeyi kullanıyorsun?
Dahsın.
Büyük Dyson süpürgesi var Duru'nun, onu kullanıyor. Ben onu çadırın içine koydum ama.
Evet.
Sen şimdi onu tak bakalım. Borusu çıktı arkadaşlar. Evet. Şimdi Barbie evini tekrar başlayalım süpürmeye. Heh. Hadi bakalım. Şimdi Barbie evini bir güzel süpürsün Duru. Süpürdükten sonra silecek. Sonra da yerleştireceğiz.
Balkon.
Evet, teras orası, balkon değil mi? Arkadaşlar buraya havuza su koyuyoruz. Bebekleri de oradan Lola'yı, Chelsea'yi oradan kaydırıyoruz. Havuzun içinde yüzüyorlar. Değil mi anneciğim? Süper. Hadi bakalım süpür süpür süpür. Salon. Salonu da süpürüyor. Orası mutfak. Evet, burası da banyosu.
Burası banyo.
Tuvaleti banyosu arkadaşlar.
Şuraları da süpüreyim.
Odayı Dyson'ınla süpürürsün anneciğim. Bu Barbie'lerin. Küçük bu. Evet. Ellerine sağlık. Yoruldun mu? Hava da çok sıcak değil mi?
Evet.
Arkadaşlar sıcak havada temizlik yapıyor Duru valla. Aferin Duru'ya. Ay Duru o ıslak mendil de bebek gibi kokuyor. Çok güzel kokuyor ya.
Koklar mısın?
Kokusu geliyor zaten, bakayım. Ay çok güzel. Bebek gibi kokuyor aynı arkadaşlar. Ay ay ama onunla oraları sildim. Bebeği silmeyelim. Değil mi? Güzellik. Şunun güzelliğine bakın. Mutlu bebek seni. Bu Barbie'mizin bebeği. Hı. Hadi bakalım sil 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 anneciğim.
Şimdi mutfağı mı siliyorsun? Evet arkadaşlar, mutfağı siliyor şimdi. Bakalım temizliğimiz nasıl olacak? Bizi izlemeyi, izlerken kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı unutmayın.
Ay burada bak burada böcekler, burada böcek var.
İnanmıyorum arkadaşlar, örümcek ağları olmuş artık evi ya Barbie'nin. Aa, bu Barbie niye bu kadar temizlik yapmıyor? Niye bu kadar dağınık Duru?
Evet.
Sen temizlik yapmasan yapmıyor yani gerçekten.
Evet. Bütün işleri bana bırakıyor.
Ah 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 Barbie ah. Seni gidi seni.
Zaten şimdi bana işleri bıraktı. Çabuk evi temizliyorsun. Ben arkadaşlarımla oturacağım dedi.
Öyle mi söyledi? Ben ona sorarım.
Evet.
Çok yanlış bir konuşma üslubu değil mi arkadaşlar? Birinden bir şey isterken rica etmemiz gerekiyor. Yapabilir misin dememiz gerekiyor. Değil mi Duru'cuğum?
Ama öyle dedi. Çabuk evi temizlemen gerekiyor. Ben arkadaşlarımla oturacağım. Sen de evi temizleyeceksin. Ben hiç temizleyemem evi dedi.
Çok yanlış.
Bütün işleri sen yapacaksın dedi.
Ay çok yanlış bir üslup. Ben Barbie ile konuşurum, tamam mı? Arkadaşlar birinden bir şey istediğimiz zaman rica edeceğiz.
Bana bak pislikler var. Pis, bak pislikler pis pis.
Evet hadi anneciğim temizle. Ondan sonra eğer ricanızı karşı taraftaki kabul ederse teşekkür edeceğiz. Değil mi? Unutmuyoruz kesinlikle. Teşekkür etmek çok güzel bir hareket.
Eşyaları da sileceğim ben.
Evet ama aynı ıslak mendille silme istersen. Evi sildin onunla, ıslak mendili değiştirelim eşyalar için. Evet arkadaşlar buzdolabı.
Bunu nereye atayım?
Hı? Burada çöp kovan var anneciğim. Çöp kovanı atabilirsin. Burada Duru'nun buzdolabı var. Böyle kapağı açılıyor. Bakın böyle bir rafı var. Markete de gitmesi lazım Barbie'nin. Bakar mısınız buzdolabı bomboş. Gelen misafirlerine ne yedirecek acaba? Burada böyle fırını var. Bakın buradan açılıyor.
Anne bütün işleri sen yap dedi.
Burada böyle bulaşık makinesinin kapağı açılıyor.
Ben seninle yapmayacağım. Sana yardım etmeyeceğim dedi.
Tamam anneciğim, ben konuşacağım Barbie ile. Artık yapacak bir şey yok. O çok yanlış bir üslupta konuşmuş. Evet, şimdi eşyaları silmek için bir ıslak mendil daha alalım. Bu arada bunlar okul eşyaları arkadaşlar. Bakar mısınız? Chelsea ve Lola okula gittiği için bunlar onların oturma, oturak mı bu Duru?
Hayır, bu salale.
Ne bu? Sandalye mi? Bizim zamanımızda biz okulda oturak diyoruz. <laughs> Sıralarımız oluyordu arkadaşlar.
Hayır, salale salale.
Sıra diyorduk.
O.
Hı. Okuldaki sıraları. Öyle diyelim artık. Burada da dürbünleri var, dünyaları var.
Ama anne bak.
Evet hadi.
Kirliler.
Kirlenmiş değil mi? Burada yazı tahtaları var, okulları var. Şimdi güzel evini de temizliyor ASEL DURU. Oh mis gibi. Hadi bakalım anneciğim. Hı.
Güzelce evi süpürüldü. Evi silindi. Şimdi güzel eşyaları yerleşiyor. Burası bebek gibi kokuyor var ya, mis gibi kokuyor. Mis.
Barbie daha da şaşıracak. Şaşıracak.
Şaşıracak. Bir de Barbie ile konuşmamız lazım değil mi?
Evet.
Birinden bir şey isterken rica edeceğiz. Kibar olacağız.
Evet.
Bunlar çok önemli. Yobaz olmamalıyız.
Evet, robot oldu Barbie.
Aa, hayır, evet, tamam, bunu konuşacağız.
Robot oldu.
Şimdi onu sildin anneciğim, tamam artık, hadi. Koy bakalım yerine onu da. O da mutfağın eşyası arkadaşlar.
Ay, dost bana koydu.
Evet, buzdolabı burada. Buzdolabını da koyabilirsin. Ya şuna bakın, o kadar tatlı ki Duru. Bu küvetin içinde sonra bebeği yıkayalım, tamam mı?
Tamam, su dolduralım. Havuz.
Bakar mısınız arkadaşlar, bebeği bunun içinde cülük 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 yıkayabiliriz tam ona göre.
Anne, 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 buna su dolduralım.
Hı.
Havuza da su dolduralım. Belki dolaba tersi.
Tamam, bebeği burada oynatırız. Lola ile Chelsea'yi de havuzda oynatırız. Nasıl fikir?
Evet, ikisi. Buna su doldururuz. Buna da su doldururuz.
Tamam, anlaştık. Köpük köpük yaparız. Köpük köpük oynarlar arkadaşlar.
Buna da köpük köpük yaparız.
Bunu...
Buna da köpük köpük yaparız.
Tamam aşkım. O dolap temizlendi bence artık.
Evet, temiz.
Dolabı da koy bakalım.
Ay, şurayı temizlememişim.
Ay, evi de çok güzel yalnız Lola'nın.
Hı hı.
He, değil mi? Bakar mısınız şu terasına?
Şurayı da temizleyeyim. Ay, anne, şurayı da temizleyeyim.
Odası falan ne kadar güzel. En üst katta odası var.
Ay, şurayı unutmuşum.
Hadi bakalım. Aa, yalnız bak bunu yanlış koymuşuz. Bu dışarıya bakacak. İçerisi burası. Ya bu yanlış konmuş.
Anne, şurayı unutmuşum.
Ay, daha güzel oldu.
Anne, şurayı unutmuşum.
Tamam anneciğim, hadi sil bakalım.
Temizle.
Evet.
Ay.
Bakalım bu salon, bak bu salonunki de yanlış.
Evet.
Bu salonunki de böyle olacak arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Takayım. Evet, salon da böyle. Bugün kliması bile varmış Duru ya. Bu sıcak havada klima çok iyi fikir.
Annem, şurayı temizliyorum.
Efendim anneciğim.
Şurayı temizleyeceğim.
Hı.
Sonra da şurayı temizleyeceğim.
Tamam aşkım, hadi bakalım.
Anne, şuna bak.
Evet, hadi televizyon ünitesini koyalım bakalım artık. Televizyon ünitesinden sonra koltukları arkadaşlar. Bakın bu koltuğu. Sonra bu diğer koltuğu.
Hop, koltuklarımı da
Bir de orta masası vardı. Orta sehpası.
Hop.
Bu da orada.
Hop.
Hı. Şu çocukları ne yapalım?
Hop.
Şu çocukları şöyle sandalyelere koyalım.
Şuraya. Hayır, şuraya havuza baksınlar.
Ha, oraya tamam. Tamam tamam.
Havuza bak.
En son koyarız oraya. Şimdi Havuza mı baksınlar?
Havuza bak. Evet, böyle havuza bak.
Ama önce oraya yerleştir, ondan sonra havuza bakar onlar.
Bak böyle.
Ha, bak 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 bak, gördün mü ne yaptı? Gerçekten oradan havuza bakıyor ya. Ya dur ya. <laughs> Hadi bakalım, hadi. Biraz ağır iş yapıyorsun sanki. Heh. Bak bak, o da oradan havuza bakıyor. Gördünüz mü? Gerçekten bu kız çatlak ya bu kız. Evet, koltuğun biri de burada.
Ben doğrusunu bilirim.
Bunu silmişsin zaten.
Ben doğrusunu bilirim.
Sen var ya sen bilmez olur musun hiç?
Ha.
Biliyorsun tabii. Bakın buradan terasa kapı açılıyor arkadaşlar. Hop, biraz hava alsın içerisi anneciğim.
Oo!
Hadi açık kalsın biraz. Birazcık hava alsın. Oh, mis gibi temizlik kokuları. Oh. Tamam. Nesi kaldı oranın? Sehpası kaldı. Hadi bakalım. Burada burada. Oranın sehpası bu. Bu da yatağı arkadaşlar. Lola'nın yatağı. Bakar mısınız Lola'nın yatağına? Çok güzel. Bunu bakalım koyalım üstüne. Oy, sen de her yere dahil oluyorsun küçük bebiş.
Evet.
Lola'nın yatağında mı yatıyorsun sen?
Evet, her yere diliyor bu. He.
Giriyor değil mi?
Her yere diliyor he.
Evet, bu da Lola'nın makyaj çekmecesi.
Aa, bu burayı değildi.
Oraya mı girdi? Hadi bakalım Duru'cum.
Bu her yere diliyor he, merak etme he.
Bunun üstüne Lola'nın aynasını koyarız, tarağını koyarız. Güzel güzel eşyalarını koyarız. Aa, oraya, buraya mı geldin şimdi de sen? He? Burada ne işin var senin? Hadi Duru, çok ağır hareket ediyorsun ya.
Oo.
Muhabbete daldı. Hı. Evet, onu da koy bakalım. Tamam, mutfak tamam şu anda arkadaşlar. Tenceresi, tavası konulacak sadece. Burası salonu. Şöyle koltuklarını düzelteyim.
Anne bak bebek nereye çıktı?
He?
Anne bebek nereye çıktı?
Masanın üstüne çıkmış. Bu bebek var ya, bu bebek çok hareketli ya.
Evet, her yerim deliyor. Tok tok. Merak ediyor çünkü, merak merak.
Aa, merak mı ediyorum? Hadi bakalım.
Aa, aa, kaka yapmışlar, burada basmamışlar.
Bu da Lola'nın sandalyesi, makyaj masasının. Ay, inanmıyorum ama olmaz ki. Lavaboya girdikten sonra sifona basmak gerekiyor.
Ama çok kirlenmiş. Siliyorum içini de.
Barbie'nin çok misafiri vardı ya, Barbie her şeye yetişemedi demek ki anneciğim.
Şöyle.
Ondan bu kadar pis kalmış olabilir. Heh.
Temizleyeyim.
Hadi bakalım, foşur foşur temizliyordur artık arkadaşlar. Ne yapalım?
Oo, tertemiz oldu bak.
Ha, bak sandalye.
Tertemiz. Buna da basalım. Buyur.
Onu da tak bakalım. Hı. Bunu da takalım. Evet, bunları da taktık.
Anne bak bebek nereye çıktı?
Aa, bu bebeğin bence uykusu geldi Duru. Lola'nın odasını biz halledelim de ondan sonra bebeği oraya yatıralım bence. Olur mu? Ya da bebek arabası vardı arkada. Nerede bebek arabası?
Aa, buraya yattı şimdi de.
Oraya mı yattı? Bebek arabasının dışında her yere yatıyor bebeğimiz. Yatsın arabasında da uyusun anneciğim. <laughs> Tamam hadi bak ben vallahi başlayacağım şimdi.
Bak.
Ev yarım kaldı. Sen oyun oynuyorsun şu anda.
Yok, oyun oynamıyorum.
Hadi bakalım.
Örtüsünü de silelim.
Hı, örtüsünü de mi serdin? Ay bakayım. Ay seni bıcırık bıcırık seni. Hadi bakalım. Heh.
Oh, temiz.
Nerede kaldık? Tamam tuvaleti temizledin zaten. Her yeri temizledi arkadaşlar. Küveti de var tuvaletin. Al bakalım. Hı, yamuk oldu o biraz.
Oh. Bak, bak. Kirlenmiş. Suyu açık bırakmışlar. Bak, su akıyor.
Su mu akıyor?
Bak.
Hı hı.
Bak.
Bakıyorum ya anneciğim hadi.
Bak, açık bırakmışlar. Boşuna akmış.
Evet, boşuna sularımızı akıtmıyoruz. İhtiyacımız kadar açıp sonra sularımızı kapatıyoruz. Evet, koy bakalım onu da.
Banyo temizlendi.
Evet, banyomuz da temizlendi.
Bu temizlenmedi.
Banyo tamam, mutfak tamam, salon tamam. Bak yatak odası kaldı.
Bir de şu kaldı.
Evet, terası kaldı arkadaşlar.
Barbie çok sevinecek mavi.
Evet, bunlar mesela bu masaya koyuyoruz. Tarağı, düzleştiricisi, aynası, tarak, bir sürü tarak çeşitleri var. Bakar mısınız? Bunları oraya koyacağız. Bunlar da mutfak eşyalarımız. Barbie gerçekten sevinecek Duru. Ay ne kadar güzel temizlik yaptın ya.
Hı hı.
Biraz konuşa konuşa yaptın ama vallahi güzel temizlik yapıyorsun yani. Düzenine bayıldım.
Ola.
Ya ben önce terası yap, ondan sonra onları koy demiştim sana.
Tamam.
Hı.
Şu sandalyeyi koyalım. Bunlar böyle benim elim. Bunlar böylelerde dursunlar.
Tamam.
Ölü düşmez çanım olası teras mı?
Heh.
Hop.
Ondan sonra ayarla işte şimdi. Heh. Hadi bakalım.
O kadar da yeter.
Bravo. Terası da bakın masasını sandalyelerini koydu.
Ola. Ula.
Aa, gene düştü. Hadi bakalım. Şimdi tamam. Ay çok güzel oluyor ya.
Hop.
Hı.
Bunları da buraya koyalım.
Ay, kedi mamalarını sen niye terasa masanın üstüne koyuyorsun ki?
Nereye koyayım?
Oraya biz pasta falan koyuyoruz. Tabaklarımızı koyuyoruz. Bu kedi mamasını nereye koyalım? Bence şöyle dışarıya, kenara koyalım. Hı. Vermemiz gerektiği zaman veririz.
Aa, çorba.
Evet, çorba tenceresi.
Ya başka silmeyelim. Çünkü
Zaten tamam. Tam atarım ben. Zaten tamam, her şeyi hallettim. Bunları artık yerleştiriyorsun. Yemek mi yiyecekler? Çorba var mı onun içinde?
Bak.
Ha, tamam. Yemek yiyeceklerse oraya koyalım. Yoksa onlar mutfağın eşyası.
Bak.
Ne çorbası?
Tarhana çorbası.
Tarhana.
Hayır hayır, bilmiyorum.
Wow.
Bu Bu ne çorbası biliyor musun? Terleten çorba.
Terleten çorba. Arkadaşlar Duru terleten çorbaya neyden bahsediyor biliyor musunuz? Kelle paça. Onu ağzına sokma anneciğim. Duru hasta olduğu zaman kelle paça içiriyorum. Çok iyi geliyor. Kelle paça içtiği zaman da terlettiği için, hastalığı attırdığı için çorbanın adına terleten çorba <laughs> diyor. Ya kelle paça, evet.
Pelle bahçeye. Pelle bahçeye. Pelle bahçe.
Kelle paça. Sıcakta da pek içilmez <laughs> kelle paça ama neyse anneciğim. Hadi bakalım. Duru hasta olduğunda içiriyorum valla böyle bol sarımsaklı sirkeli mis gibi kelle paça içiriyorum Duru'ya, değil mi Duru?
Pelle bahçe.
Evet.
Pelle bahçe.
Hadi bakalım.
Şuraya koyayım.
Oo, tabaklarını da koyuyor. Mis gibi çorba kaseleri. Evet. Onu da koy bakalım.
Burada minik.
Hı. Tamam.
Bunu minik.
Tamam aşkım. Hadi yatak odasını da koyalım anneciğim. Bak yatak odası bekliyor burada.
Vay.
Diğer eşyaları da mutfağa koyarız. O, evet, o mutfağın.
Bu mutfağım.
Evet. Evet, mutfağın eşyaları. Şimdi en son size göstereceğim arkadaşlar. Evin böyle tek tek yakından yakından çekeceğim. Nasıl olmuş bir bakın bakalım. Bize yorum yapın güzel olmuş mu diye. Bir de tekrardan söylüyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizim bildirimlerimizi açmayı lütfen unutmayın.
Oy. Evet, paylaş. Yeni video çektiğimizde size bildirim dersin.
Evet, yeni video çektiğimiz zaman size bildirim gelsin. Videolarımızdan ilk siz haberdar olun.
Ama sana kırılmış.
Sandalye mi takarız anneciğim, çıkmıştır o.
Ben takarım şimdi.
Evet, takarsın tabii ki. Evet, tak bakalım oradan.
Oy.
Diğer türlü. Heh, evet, bravo. Tamam. Lola'nın makyaj masasının taburesi, sandalyesi arkadaşlar. İçine kadar pek itme.
Sabır ediyor.
Hı.
Salame.
Sandalye mi? Tamam, sen ne dersen o. Evet, o da yatağı. Tepsimizi de nereye koyalım? Biraz geri gel anneciğim.
Buraya koyarım.
Tamam, oraya koyalım. Aslında mutfağa koysak iyi olurdu. Orada bir şey yok ki. Mutfağın olur bence tepsi. Burada tavamız var arkadaşlar. Bu tavamızı da mutfağa koy.
Buraya koyacağız.
Tavamızı da mutfağa koy anneciğim. Yakından göstereceğim şimdi nasıl olmuş, bize söylesinler bakalım. Güzel mi yaptık? Çirkin mi yaptık?
Aa, bu buradaymış. Şuraya koyalım bunu.
Evet. Durucum, bir de havuzu da düzenleyebilir misin?
Ne olsa?
Havuz baksana çıkmış kaydıraktan, yamuk yumuk duruyor.
Yamuk mu?
Evet.
Hı?
Hayır hayır, öyle değil. Bu böyle ya anneciğim. Bu buraya takılıyor ya. Heh, tak bakalım şimdi.
Yakınlaştır, biraz daha yakınlaştırman gerekiyor. Hayır, öyle değil. Aa, unuttun mu anneciğim? Oyun oynamaya oynamaya unutmuşsun bence sen bunu.
Evet, olmuştu.
Hı. Bunun şeyi nerede? Bir tane daha aparatı vardı. Önünde masası vardı. O nerede?
Masası
Kalk bakalım.
Anne.
O da orada mı kalmış? Hadi düzenliyoruz iyicene. Getir bakalım. Getir onu da. Şimdi burası Lola'nın odası. Lola'nın odasını Duru temizledi.
Bak, bak, bak ne koydum.
Yatağı, sandalyesi, makyaj masası. Evet, burası havuzu arkadaşlar. Havuzunda böyle bir şezlongu, böyle masası.
Şimdi oyun oynayacağım. Ne kadar güzel toplamışsın. Barbie koşa koşa der. Ne kadar güzel toplamışlar. İnanamazsın.
Minki, geliyorum hemen şimdi, bakacağım birazdan. Dur anneciğim, onlar gelmeden buraları göstereyim ben de. Burası salonu arkadaşlar, tertemiz oldu. Burası mutfağı, bakın tavası tahtası var. Şu dolabını da düzenleyelim.
Çabuk ol, çabuk ol.
Tamam Minkiciğim, bir dakika. Evet, burası banyosu, küveti, tuvaleti, işte lavabosu, teras, terasta yemeklerini hazırladı.
Helal.
Burada küçük gelen misafirlerin çocukları arkadaşlar.
Mutfak. Mutfak.
Evet, gösterdim mutfağını. Burası da okulumuz. Chelsea'nin, Lola'nın okulu arkadaşlar.
Benim de okulum.
Burada da Lola'nın annesinin arkadaşları, misafirleri var. Bebişi göstermiştik zaten. Duru'cum ellerine sağlık. Çok güzel oldu vallahi.
Bakayım. Duru sen iyi ki varsın. Çok güzel toplamışsın.
Ya gördün mü Barbie'cim? Barbie'cim sen Duru'ya rica etmemişsin yalnız. Yapacaksın edeceksin diye konuşmuşsun. Ay evet, öyle bir patavatsızlık yaptım Hülya. Ama çok özür dilerim. Arkadaşlar birinden bir şey isterken rica etmemiz gerekiyor. Müsait mi? Yapabilir mi? Önce bir sormak lazım. Tamam mı? Ve ben şu anda yapmam gerekeni yapacağım. Duru'cum ellerine sağlık. O kadar güzel olmuş ki çok teşekkür ederim.
Aa, bu düşüyor.
Teşekkür etmeyi unutmuyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videomuzun bildirimlerini açmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hadi Duru bay bay yap bakalım.
Bye bye.
Bay bay.